Hayal et, dünyanın en büyük romanlarından biri senin adınla anılıyor. Alkışlar senin için kopuyor. Dünyanın dört bir yanından insanlar seni okuyup ağlıyor, hayran kalıyor. Saraylarda yaşıyorsun, zenginliğin sınırı yok, çocukların yanında, itibarın zirvede. Ama her sabah gözünü açtığında içinde yalnızca bir soru yankılanıyor. Neden yaşıyorum? Bu yalnızca bir adamın değil, insanlığın da en eski sorusu. Ve bu sorunun cevabını arayan o adam Leo Tolstoy'du. Tolstoy'un hayatı başlarken her şey olması gerektiği gibiydi. 1828 yılında aristokrat bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Eğitimi, çevresi, olanakları, her şey başarılı bir adam yaratmak için biçilmiş kaftandı. Ve öyle de oldu. Genç yaşta yazmaya başladı. Kaleminden dökülen cümleler Rus halkının hem kalbini hem ruhunu ele geçirdi. Savaş ve Barış gibi dev romanlarla yalnızca bir yazar değil, bir düşünür, bir kahraman haline geldi. Ama işte her şeyin yolunda gittiği o noktada görünmeyen bir şey içini kemirmeye başlamıştı. Boşluk. Tolstoy ne zaman bir başarıya ulaşsa hemen ardından gelen o sessizlikte kendine dönüyordu. Ve her dönüş bir adım daha karanlığa yaklaştırıyordu onu. Bir gün her şey yok olacaksa neden yaşıyoruz? Neden seviyoruz, çalışıyoruz, acı çekiyoruz? Sonunda ölüm varsa bütün bu çabanın anlamı ne? Bu sadece bir düşünce değildi. Bir karabasandı. Tolstoy dışarıdan bakıldığında her şeyin hakimi gibi görünüyordu. Fakat iç dünyasında bir çöküş sessizce ilerliyordu. Kendi deyimiyle bu çöküş içeride yavaşça yayılan siyah bir boşluktu. Ne kadar yazarsa yazsın, ne kadar övgü alırsa alsın, içinde büyüyen bu boşluk hiç susmuyordu. Çünkü anlam eksikti. Çünkü sonsuzlukla yüzleşiyordu. Her şeyin geçici olması onu korkutuyordu. Bir sabah kalktığında ipleri sakladı evde. Başka bir gün silahını uzak bir odaya kaldırdı. Çünkü içinden geçen düşünceler korkutucu derecede netti. Eğer bu boşluğu dolduramayacaksam neden devam ediyorum? Tolstoy o dönemi yaşamaya devam etmek için hiçbir nedenimin kalmadığı ama kendimi öldürmeye de cesaret edemediğim bir boşluk olarak tanımlar. İşte o noktada hayatının seyrini değiştirecek olan ilk çatlaktan ışık sızmaya başladı. Tolstoy'un malikanesinde hizmet eden köylüler vardı. Her gün aynı işleri yapıyorlar, toprağı sürüyorlar, ellerini sabun yerine suyla yıkıyorlar ama akşam olduğunda birbirlerine sarılıp dua ediyorlardı. Ne kitap okumuşlardı ne de büyük yazarları tanıyorlardı. Ama gözlerinde bir şey vardı: huzur. Ve Tolstoy o huzuru kıskandı. Onlar yoksulluk içindeydi ama sevecenlerdi.
Acı çekiyorlardı ama umutluydular. Hiçbir şey bilmiyorlardı ama sanki her şeyi çözmüş gibiydiler. Ben her şeyi bildiğimi sanıyordum ama hiçbir şeyi bilmiyordum. Onlarsa hiçbir şey bilmiyorlardı ama yaşıyorlardı, diye yazdı günlüğüne. Bu insanlar onun gibi filozof değildi. Ama belki de hayatın anlamını felsefeyle değil, yaşamakla öğrenmişlerdi. Tolstoy'un zihninde bir kapı açıldı. Bilim, sanat, edebiyat, şöhret, para. Bunların hiçbiri o kapıyı kapatmıyor, boşluğu doldurmuyordu. Ama belki cevap başka bir yerdeydi. Belki mantığın sustuğu yerde bir şey fısıldıyordu. Belki anlam sadece akılla bulunabilecek bir şey değildi. İçinden geçen bu şüphe yeni bir yolculuğun başlangıcıydı. Tolstoy artık sadece ünlü bir yazar değildi. O artık her şeyi geride bırakmaya hazır bir aramaktı. Ama nereye dönecekti? Bilime mi? Felsefeye mi? Yoksa belki de inanca mı? Köylülerin gözündeki huzur onun sahip olduğu hiçbir şeyle açıklanamazdı. Ne servetle, ne bilgiyle, ne de şöhretle. Oysa o, bilgiye tapan bir çağın çocuğuydu. Her sorunun mantıklı bir cevabı olmalıydı. Her şey akılla çözülebilmeliydi. Ama şimdi hayatın en temel sorusu karşısında zihni darmadağın olmuştu. Neden yaşıyorum? İşte bu sorunun peşinden önce bilime sığındı. Çünkü bilim ona her zaman güçlü ve kesin cevaplar vermişti. Evren nasıl oluşmuştu? İnsan bedeni nasıl çalışıyordu? Dünya nasıl dönüyor? Güneş neden batıyordu? Bilim her şeyi açıklayabiliyordu. Ama bir şeyi asla söylemiyordu. Neden? Tolstoy uzun bir süre boyunca doğa bilimlerine gömüldü. Astronomiden biyolojiye, fizik kuramlarından evrim teorisine. Evrende hiçbir şeyin rastgele olmadığını gördü. Her şeyin bir formülü vardı, bir mekanizması ama çok geçmeden bilimsel bilgilerin onu daha da boşluğa sürüklediğini fark etti. Çünkü bilim hayatı anlatıyordu ama yaşamı anlatamıyordu. Evrim teorisi ona türlerin nasıl geliştiğini gösteriyordu. Ama insan neden acı çekiyordu? Astronomi ona galaksileri öğretiyordu. Ama yıldızlara bakınca neden içi titriyordu? Bilim kusursuzdu, evet. Ama o kadar soğuktu ki içinde umut barındırmıyordu. Ve Tolstoy'un aradığı şey bilgi değil, umuttu. Anlam yalnızca nasıl sorusunun içinde değil, niçin sorusunun kalbinde yatıyordu. Tolstoy, bilimin cevapsız bıraktığı yerden sonra yüzünü felsefeye çevirdi. Belki de düşünürler, bu karmaşayı asırlardır sorgulayanlardı.
Sokrates, sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez dememiş miydi? Büyük filozofların metinlerini yuttu. Platon, Aristoteles, Kant, Schopenhauer, Spinoza, Pascal, Hume. Hepsi soruyordu. Hepsi cevap arıyordu. Ama her biri farklı bir yöne işaret ediyordu. Biri erdem diyordu. Biri irade, biri sezgi, biri hiçlik. Tolstoy'un kafası karıştı. Nasıl olurdu da aynı soruya bu kadar farklı cevap verilebilirdi? Birinin dediğini diğeri çürütüyordu. Felsefe bir labirende yürümek gibiydi. Dön dolaş, hep aynı yere çık. Bir noktada bütün o derin cümleler onun için bir yankıya dönüştü. Hiçbiri bana nasıl yaşayacağımı söylemiyor. Sadece düşünmemi istiyor. Tolstoy artık düşünmekten yorgundu. Artık hissetmek istiyordu. Felsefe de yetmediğinde gözlerini bir başka yöne çevirdi. İnanç. Daha önce hiçbir zaman ciddiye almadığı, hatta zaman zaman küçümsediği bir alan. Çünkü inanç somut kanıtlar sunmazdı, mantığa dayanmazdı. Fakat ne gariptir ki köylülerin huzuru tam da bu belirsizliğin içinden doğuyordu. Onlar ne bilim insanıydı, ne filozof. Ama gülümseyebiliyor, dua edebiliyor, geceleri vicdanları rahat uyuyabiliyordu. Tolstoy bu yüzden utana sıkıla inancın kapısını çaldı. Ama bu körü körüne bir teslimiyet değildi. O gerçeği hissederek bulmak istiyordu. İlk adımı İncil'i okuyarak attı. Ama bu kez kilisenin yorumuyla değil, kendi gözleriyle, kendi kalbiyle ve gördü ki Hristiyanlık sadece inanç değil, aynı zamanda eylemdi. Sev, bağışla, paylaş, incin ama incitme. Tolstoy o satırları okurken gözleri doldu. Çünkü orada mantık değil, merhamet konuşuyordu. Ve onun o anda ihtiyacı olan tek şey tam da buydu. Tolstoy sadece Hristiyan metinlerle yetinmedi. Hinduizm, Budizm, Taoizm, Doğu felsefesine de yöneldi. Çünkü o dinlerde akıl ve kalp birlikte konuşuyordu. Özellikle Budist öğreti onu derinden etkiledi. Acı, arzudan doğar. Arzunun bitişi ise huzurun başlangıcıdır. Tolstoy düşündü. Ben bu zamana kadar hep daha fazlasını istedim. Daha çok yazmak, daha çok bilinmek, daha çok yaşamak. Belki de acım bu bitmek bilmeyen arzulardan doğdu. İlk kez bir şey anlam kazanıyordu. Sadelik, tevazu, hizmet. Bunlar bilimde yoktu. Felsefede yoktu. Ama halkın içinde vardı. Doğu'nun felsefesinde vardı. İnançta vardı. Ve Tolstoy bu düşüncelerle birlikte içinden bir fısıltı duymaya başladı. Ya gerçek anlam dışarıda değilse, ya cevap zaten içimdeyse?
Bu soruların ardından artık arayışı sona ermeyecek fakat yönü değişecekti. Daha sade bir hayata, daha derin bir ruhsal dönüşüme adım atacaktı. Ama önce cesaret etmesi gerekiyordu. Gerçekten inandığı gibi yaşamaya, bütün ayrıcalıkları, alışkanlıkları, statüyü geride bırakmaya. Tolstoy bir sabah pencereden dışarı bakarken doğmakta olan güneşi izledi. Gözlerinin önünde toprağı süren köylüler vardı. Sırtları terden sırılsıklam, ayakkabıları çamur içinde. Ama her biri sanki dünyanın yükü omuzlarında değilmiş gibi sabırla çalışıyordu. O an zihninde bir şimşek çaktı. Ben bu insanlardan daha fazlasına sahibim ama onlar benden daha huzurlu. Bu farkındalık onu beklenmedik bir yola sokacaktı. Çünkü artık sadece düşünmekle kalamazdı. Yaşam biçimini değiştirmeliydi. Tolstoy'un düşünsel yolculuğu artık bedensel bir dönüşüme evrilmek üzereydi. Ve bu karar her şeyin başlangıcıydı. Tolstoy, Rus aristokrasisinin bir parçasıydı. Malikaneler, hizmetçiler, bol sofralar ve gösterişli giysiler onun hayatının normaliydi. Ama artık bu normali sorguluyordu. Çünkü içinde bulunduğu sınıfın değerleriyle kalbinin sesi birbirini yalanlıyordu. Nasıl oluyor da her şeyim varken bir hiç gibi hissediyorum? Cevap çok netti. Sahip olduklarıyla değil, verdiğiyle anlam kazanacaktı. Bu yüzden radikal bir karar aldı. Aristokrat kimliğinden sıyrılacak, sade bir yaşam sürecekti. İlk adım olarak lüks kıyafetlerini çıkardı. Artık gösteriş değil, işlevsellik önemliydi. Ardından toprakla çalışmaya başladı. Ellerini çamura buladı. Köylülerle birlikte tarlaya girdi. Her gün akşam olduğunda yorgun düşüyordu ama ilk kez yastığa başını huzurla koyuyordu. O zamana kadar hayatı üstten izlemişti ama artık hayatı yaşıyordu. Tolstoy'un bu değişimi elbette herkes tarafından hoş karşılanmadı. Özellikle eşi Sofya için bu dönüşüm bir kabustu. 7 çocukları vardı ve Sofya onları aristokrat bir hayatla büyütmek istiyordu. Lüksün içinde doğmuştu ve yoksulluğa gönüllü bir geçişi asla anlayamıyordu. Neden her şeyi bırakıyorsun? Bu çileye ne gerek var? Bu sorular karşısında Tolstoy sessiz kalıyordu. Çünkü verdiği cevaplar kalpten geliyordu ama mantıkla anlatılamıyordu. Eşiyle arasında giderek derinleşen uçurum, Tolstoy'un içsel yalnızlığını daha da artırdı. Ama o bu yalnızlığı kabullenmişti. Çünkü vicdanıyla çelişmeden yaşamak artık her şeyden önemliydi.
Bu dönemde yazdığı satırlarda şunu söylüyordu. İnsan ruhuyla çelişerek huzurlu yaşayamaz. Ve ruhu artık başkalarının değil, kendi vicdanının sesini dinliyordu. Tolstoy yalnızca hayat tarzını değiştirmedi. İnancını da pratiğe döktü. Ona göre Tanrı'ya inanmak yalnızca kiliseye gitmek ya da dua etmek değildi. Gerçek inanç yaşayış biçiminde saklıydı. Bir insanın gerçekten dindar olup olmadığını nasıl dua ettiğine değil, nasıl davrandığına bakarak anlarsınız diyordu. Bu yüzden yardıma muhtaçlara yardım etti. Malını mülkünü dağıttı. Savaş karşıtı yazılar kaleme aldı. Kiliseye karşı çıktı çünkü onun gözünde kilise Tanrı'yı değil gücü temsil ediyordu. Ve böylece Tolstoy sadece yaşam tarzını değil, inanç algısını da yeniden tanımlıyordu. İman başkasına acıyı tattırmadan yaşama sanatıdır. İşte bu cümle onun artık kim olduğunu gösteriyordu. Tolstoy'un geçirdiği bu büyük dönüşüm yalnızca kendisini değil, gelecek nesilleri de etkiledi. Hindistan'da bir hukukçu vardı. Mahatma Gandhi. Tolstoy'un yazılarını okudu. Onun şiddetsiz direniş felsefesine hayran kaldı. Ve bu fikir Hindistan'ı bağımsızlığa götürecek olan barışçıl mücadelenin temelini attı. Tolstoy'un düşüncesi artık sınırları aşmıştı. Kendini geri çekmişti ama sesi büyüyordu. Çünkü artık yalnızca yazmıyordu. Yaşıyordu. Ve yaşadıkları yazdıklarından daha çok insana dokunuyordu. Tolstoy bir noktada şunu fark etti. Kendim için yaşadığımda boşluk, başkası için yaşadığımda anlam buluyorum. Bu düşünce onun tüm yaşamını şekillendirdi. Ona göre sevgi sadece bir duygu değil, bir eylemdi. Ve insan ancak sevgiye hizmet ettiğinde gerçek anlamı bulabilirdi. Bir köylüye ekmek verdiğinde, bir çocuğun gözlerine baktığında, bir garibanın sırtına hırka koyduğunda. İşte o zaman içindeki boşluk yavaş yavaş doluyordu. Artık her sabah tek bir niyetle uyanıyordu. Bugün kimin hayatına dokunabilirim? Leo Tolstoy'un ölümü sıradan bir istasyon odasında çırılçıplak bir yalnızlık içinde gerçekleşti. Zarların, kiliselerin, sarayların uzağında. Sadece birkaç kişi başucundaydı. Yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Belki de ilk kez gerçekten yaşamış olmanın iç huzuruyla gözlerini yummuştu. O ölmeden önce büyük bir sırrı çözmüştü. Hayatın anlamı dışarıdan bulunmaz. O içeride inşa edilir. Ve bu inşa her gün, her davranışta, her seçimde olur. Tolstoy'un hikayesi bize çok sert ama çok değerli bir hakikati hatırlatıyor. Başarı mutluluk getirmez. Ün, servet, saygı, alkış tüm bunlara sahipti. Ama içi hala boştu.
Bugün sosyal medya takipçileriyle, banka hesaplarıyla, kariyer basamaklarıyla meşgul olan bizler, bu soruyu kendimize ne kadar soruyoruz? Ben bu hayatı neden yaşıyorum? Nereye gidiyorum? Sahip olduklarım beni gerçekten doyuruyor mu? Tolstoy'un krizi aslında bizim krizimiz. Onun soruları aslında bizim bastırdığımız çığlıklarımız. Ve onun cevabı belki de bizim yol haritamız olabilir. Tolstoy'un vardığı nokta çok netti. Anlam bilmekte değil, eylemdeydi. Yani sen nasıl yaşıyorsan hayat da o kadar anlamlıydı. Bunu yalnızca yazmadı. Gerçekten yaşadı. Toprak sürdü. Paylaştı. Vazgeçti. Sadeleşti. Ve her şeyden önemlisi sevdi. Ona göre bir insanın anlamı başkalarının hayatına dokunduğu yerden başlıyordu. Başkası için yaşamayan gerçekten yaşamıyor demektir. Bu düşünce bugün de geçerli. Hatta bugünün yalnız, kaygılı, yorgun insanı için belki de her zamankinden daha önemli. Gelin kendimize soralım. Her sabah neden uyanıyoruz? Gün içinde yaptığımız şeyler gerçekten içimizde bir huzur bırakıyor mu? Daha fazlasını elde ettikçe daha mı mutlu oluyoruz yoksa daha mı boş hissediyoruz? Tolstoy'un krizinin temelinde şu vardı. Sürekli tüketen, isteyen, başarmaya odaklı bir sistemin insanı içsel olarak kurutması. Ve bu sistem bugün daha da güçlü. Ama çözüm hala aynı yerde. Sadelik, şefkat, paylaşım, eylem. Anlam sana verilmez. Anlam senin ellerinle, davranışlarınla, ilişkilerinle yarattığın bir şeydir. Ve bu yüzden bugün küçük bir iyilik bile seni büyük bir boşluktan kurtarabilir. Tolstoy sadece bir romancı değildi. O, kendi içine doğru yürüyen ve orada insanlığın ortak yarasını bulan bir yolcuydu. Bugün onun hikayesinden alabileceğimiz en büyük ders şudur. Hayatın anlamını bir gün bulacağın bir formül gibi arama. Onu yaşarken her gün yeniden yarat. Ve bu yaratım süreci üç temel ilkeye dayanır. 1. Sadelik. Fazlalık seni özgürleştirmez, boğar. 2. Şefkat. Başkasının acısına dokunmadan kendi huzurunu bulamazsın. 3. Sorumluluk. Yaşam sana ait bir görevdir. Tüketilecek değil, hizmet edilecek bir fırsattır. Tolstoy bu üç temel ilkede ustalaşmaya çalıştı. Her adımı sancılıydı. Toplumdan dışlandı, ailesiyle çatıştı, kilise tarafından afaroz edildi. Ama sonunda iç sesiyle barıştı. Ve bu barış dış dünyanın gürültüsünden daha anlamlıydı. Tolstoy yaşadı, sorguladı, değişti. Peki biz ne yapacağız? Her gün yeni bir şey öğrenmekle mi meşgulüz, yoksa gerçekten yaşamayı mı öğreniyoruz? Başkalarının gözünde başarılı olmak için mi çabalıyoruz, yoksa kendi ruhumuzla dost olmak için mi?
Tolstoy'un son sorusu şimdi bizim için de geçerli. Eğer bugün hayatın sona erseydi, yaşadığın biçimle gurur duyar mıydın? Eğer cevabın hayırsa, değişmek için hala zaman var. Çünkü anlam bir gün bulduğumuz bir şey değil. Anlam bugün seçtiğimiz şeydir. Tolstoy'un hikayesi burada bitiyor ama seninki yeni başlıyor. Peki sen hayatının anlamını nerede arıyorsun? Eğer bu metin seni düşündürdüyse paylaş. Belki bir başkası da kendi içindeki sessiz boşluğu fark eder. Anlamı birlikte yaratmak tek başına yaşamaktan daha güçlüdür.